Hayatının damla damla akışını izle.
Globalde League of Legends hala daha güzel ama Türkiye'de yok. Aa! Aa! Level 1'de güçlüyüz de Gragas'tan Q yedikten sonra güçlü değiliz ya. Gragas'tan Q yemeden önce başlasaydık daha tatlı olurdu.
No one commands
Eğri kızartla birlikte erken oyunda Cass'e karşı güçlüyüz. Bunu kullanmaya çalıştım. Ama orada bir sürpriz vardı. Gragas sürprizi. İkinci double açıyoruz. Görsün dodge'layacağız kesin. O kadar güzel oynadık ki. O kadar güzel oynadık ki bu arada. Ama oyunda bir tane spell var.
monster in.
Teleportation diye. <laughs> Adamı öldürdük, lane'i <laughs> Adamı öldürdük, koridoru kaybettik. Öldürmesek daha örttü. Ne yazık ki öyleydi. Ha güzel, trolledi burada. Tamam şimdi gank alabiliriz.
I am Lord and Master.
Agam gözüküyor agam. Öyle gank olmaz agam. Nian. Nian. Oh!
An ally has been slain. You have slain an enemy.
Nian. What the fuck are you doing, Nian?
I shall leave this place in ruin.
Brother.
An enemy has been slain.
Whoa! Lulu limit testing. Holy limit testing. You're the best around. Aa, Cass'ten 2 Q yedim. Bir tane daha yersem ölüyorum. Ah. Hayır. Brother. Brother, burada oyunu kaybedecekmişiz gibi hissettim ben ya bir an. Sen hissettin mi, o geldi mi sana?
Which vessel shall I empty next?
Which vessel should I empty next?
An enemy has been slain.
Şimdi kimin damarlarını kurutayım?
Killing spree.
Şimdi kimin damarlarını kurutayım?
There is a monster in all of us.
Aa! Kuleyi unuttum.
This is my realm.
Arra, arra. <laughs>
I shall leave this place.
Rampage.
Kesi bu kadar güçsüz değil. Ben sadece eğri kızartalıp agresif oynadığım için üstüne gittim. Yoksa hard counter'ımız.
Commands me.
Biz hard oynadık. Adam AOS 200 LP Cass Vlad'ın hard counter'ı zaten.
Shut down.
Biz hard oynadık. Ama ifşa olduk.
An enemy has been slain.
Nasıl? Buraya ittireceğim. Cass bota gidiyor.
Which vessel shall I empty next?
An enemy has been slain.
<laughs>
Rain red.
TP atmak zorunda kaldı adam. Beğeni, yorum, abone olursan süper olur. Teşekkürler. Of. A, dodge'layamamışım. What? Oh.
An ally has been slain.
Bu arada kese ölebiliriz ha. Hala bizi öldürme
I am truly
şansı çok yüksek adamın. Yanlış oynarsak tabii. Bak şimdi Cass bota gitti.
An ally has been slain.
Tamam mı? Cass bot lane'de
An ally has been slain.
play yapmak istiyor.
An enemy has been slain.
O sırada Vladimir mid lane'de kalıp kuleye vurma tercihinde bulundu. Gragas'a bir tane Q'ya atalım. Gragas'a kırmızı Q atalım. Ultiye basalım. Geri çekilelim. Dalacaktı çünkü ultiye basmasam. Ultim 70 saniye sonra bir daha geliyor. Cass doğana kadar ben burayı bir daha ittiririm. Bir daha plaka alırız. Hatta EW atarsam daha az ittiririm koridoru. Buna oto, buna kırmızı Q atarım. Sonra buradaki dalgaya buraya bir tane görüş bırakırım. Buradaki dalgaya oto atak atarım. Aa, Gragas gelmiş. Eri andaki momento. Buradaki plakayı bir daha aldım. Çok güzel.
Haha, İçindeyim oğlum. İçindeyim, içinde. Beynin içindeyim. Tabii yanlış anlaşılmasın. Kaç! Oğlum kaybediyoruz, ne oluyor?
There is a monster in all of us.
Oh shit. What the fuck man? Rumble ne yapıyor adamların jungle'ına girip ölüyor falan, 2'ye 4 olmuş. Garip hareketler sergiliyor. Ultimiz yok. Biz de garip hareketler sergilemeyelim de.
Which vessel shall I empty next?
Hayır.
Enemy killing spree. Killing spree.
The skies will rain red.
Your team has destroyed a turret.
Bye bye. <laughs>
Dominating. Enemy killing spree.
Bye bye. Hold the line.
Enemy rampage. Enemy rampage.
Oğlum ne oluyor? Enemy Rampage mi? Ne oluyor, bir anda koşup ölmeye başladı takım. İyi durumdaydık, kazanıyorduk. Bir anda Rumble koşup ölmeye karar verdi ve kaybetmeye başladı takım arkadaşlarımız.
Your team has destroyed a turret.
Allah Allah ya.
Your turret has been destroyed.
Ekstra hareketler sergilemeyeceğim. Oyunu kaybederiz öldüğüm zaman. <laughs> Direkt olarak lose yani. %100 lose.
I shall leave this place in ruin.
Rampage. Shut down.
İnanılmaz.
Blood waiting for purpose.
Bu Vladimir kim? Bu Vladimir kim? Bu reaksiyon tepkimeler, süreler kim bu? Bu dodgeler ne? Lan kanonu beni <laughs> ememedim. Kanonu K'Sante'ye gitti kanon. Mid lane'deki minyonları alalım. Benim karakter niye click atmayı bıraktı lan? K'Sante! Vladimir coming! Vladimir coming! Uh-oh. Shut down.
An ally has been slain.
Sorry.
Aleykümselam. E? Aa, bozabiliyor mu öyle? Vladimir coming. Vladimus.
Double kill.
Woohoo, 25 tekmeci. Aa! <laughs> Flap flap.
Rain red.
An ally has been slain.
Flap flap. Oğlum K'Sante niye top lane'de?
Kaçır bakayım Gragas'ı. Vallahi kaçırdı. Aa, öldürdü bir de kaçırıp. Aa. Rezalete bak, dizayna bak. Ananı avradını. Adamı kaçırdı bir de öldürdü, tek attı adama. <laughs> Tank eşyalarıyla yaptı bir de bunu. K'Sante. Ben şu an ilerlemek istemiyorum. Ölürlerse baron gidiyor. Bota falan gitmeyeceğim.
An enemy has been slain. An enemy has been slain. Legendary. Double kill. Shut down.
Lan sıkıştım. <laughs> Lulu sıkıştırdı beni.
Godlike.
<laughs> Nereye?
Legendary.
Oğlum Gragas çalacak ya. Gragas'ı öldürün. Aa! Okay, tamam. <laughs> Okay, GG next. GG hop. Castle dodge. Hop. Hop. Castle. Oy. Oy. Ve buradaymış, tamam. Oğlum ya orada olsaydı? Ya orada olsaydı?
Your team has destroyed a turret. Your team has destroyed a turret.
Şişi.
A summoner has disconnected. A summoner has disconnected.
Off. Off. Look at this. Look, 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 look. Look, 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 look.